Çanakkale Savaşı 1915 kanalına herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Çanakkale gezimize devam ediyoruz. Yangınların yaşandığı, ağır hasarın meydana geldiği Çanakkale Savaşları tarihi alanı içinde yürümeye devam ediyoruz. Şu an bir derin bir siperin içindeyim. Bu siperi ilk defa görüyorum. Anzak Koyu civarında. Burası dediğim gibi girilemeyen bir bölgeydi. İlk defa görüyorum burada bu siperi. Bayağı bilgimi çekti. Sizlerle de paylaşmak istedim. Beraber bir yürüyüş yapalım bu bölgede. Sizler de benim gibi anlık olarak şahit olun. Burası zannedersem yani bayağıdır hiç girilmemiş buraya. Baksana boyu insan boyu kadar. Zaten en fazla insan dursa şöyle siper alır yani. Bence burası bayağıdır 50-60 yıldır hiç girilmemiş bir bölge. Çünkü bayağı derin siperler. Yangından sonra ortaya çıkan bir değişik bir yer daha arkadaşlar. Neredeyse insan boyu kadar hala daha duruyor. Yani 109 senede bu kadar bunun böyle dolmaması da imkansız. Ama dolmamış yani. Dolmamış. İlginç. İlginç. Yine bir dere yatağına geldik. Geçebilecek misin buradan? Geçersin artık. Gel bakalım dene. Bir dere yatağındayız. <laughs> Bak. Denize doğru mu gidelim? Şeye doğru mu? İstersen gel bir. Gel bakalım bir dere yatağından tekrardan denize doğru bir gidiş yapalım. Yok, yok bataklık değil, gel gel. Yok fazla değil. Gel. Şurada bir şey olması lazımdı ya. Gel hızlı hızlı gidelim oraya da. Biz savaş gözlem noktası mı diyeyim, ne diyeyim onu, orada bir betondan yapılma, betonarmeden yapılma ismi gelmedi şu an aklıma. Bilen arkadaşlar varsa yazsınlar. Unuttum. Neredeydi o? Şu betonarme vardı. Evet de şurada. Onun içine bir girelim bakalım ya. Orası da uzun zamandır aslında bir şey içindeydi. Pek görünmüyordu yani. Ağaçlar ve otlar içindeydi. Dün gece çok büyük bir yağmur yağdı bu bölgeye. Bu çamurlar, bu yağmurlar biraz da onun şeyi. Evet. Anzak Koyu'ndayız. Bir yandan da Anzak Koyu dedim. Anzak bölgesindeyiz yani. Şu bölge Arıburnu tarafı. Bu bölge Anzak işte. Tamamen çıkışlar bu tarafta. Şurada bir şey gördüm ama o neymiş ona bir bakalım.
Oh. Evet arkadaşlar, şu an bir top mermisinin kalıntısını sizlerle beraber görüyorum ben de. Bu bir top mermisinin kalıntısı. Evet. Anzak Koyun'da buna da şahit olduk. Ama dediğim gibi bulan arkadaşımız da böyle bu şekilde bunu buraya bırakmış. Biz de bulduğumuz gibi bunu buraya bırakıyoruz. Bayağı da bir ağır bir malzeme. 109 sene sonra karşımıza çıktı. Bunu bırakan, bakın şurada SLD parçaları da var. Gene. Bunu buraya bulup da buraya bırakan arkadaşa teşekkür ediyoruz. Çünkü örnek bir davranış sergilemiş. Bunu bir alıp bir yere götürmüyormuş. Burada bırakmış bunu. Çok güzel bir hareket. Tebrik ediyoruz. Bizler de bunu burada bırakıyoruz. Bizden sonraki nesillerimiz, belki siz geleceksiniz yarın öbür gün. Dediğim gibi Anzak bölgesindeyiz. Yarın siz geleceksiniz. Sizin de bunu canlı şahit olarak görmenizi istiyoruz açıkçası. Sığınağa bir girelim. Ya şu olmaz işte arkadaşlar. Şu olmaz. Bunlardan bugün çok şahit olduk arkadaşlar. Buna ne yapıyorsunuz? Bunu anlamıyorum yani. Şunu yapıyorsunuz şunu. Yani şu pisliği yapmayın bari ya. Yani şu, belki de bu yangınlar böyle saçma sapan bir şeylerden çıktı. Trafodan dendi burada bu bölgedeki yangın için ama. Yani şu güzelim doğanın geldiği hale bakın ya. Bakın şu tepe 57. Alay bölgesi. Yani ayıptır ya. Hani günah günah. Tarihe bu kadar daha fazla saygısızlık yapılamaz ya. Bu videolarda pek iç açıcı şeyler gösteremeyeceğim size maalesef. Maalesef devam ediyor kötü görüntüler. Bir yandan da dediğim gibi hayat kaldığı yerden devam etmeye çalışıyor. Yazıklar olsun ya. Bu gerçekten çok ilginç bir görüntü. Gel. İlk defa göreceğim ben de sizinle burayı. Ben bunu karşıdan böyle uzaktan görmüştüm ama ilk defa şu şekliyle göreceğim ben de sizinle. Bakın 109 sene önce yapılmış bir gözetleme kulübesi. Oo, çok ilginç. Gel gel. Bak buraya bir yürüyüş yolu yapılmış. Ve gelin bakalım. Şu an sizlerle ben de ilk defa giriyorum. Evet, gel bakalım. Gel gel gel.
Girebilir miyiz sence?
Gireceğiz gireceğiz gel.
Hı?
Ses mi geldi?
Ne oldu? Ne oldu?
Dur. Evet, burada altında şey varmış, kutu ya. Hırlama sesi, gel gel.
Bunun açılması lazım ya.
Evet.
Girebiliyor musun?
Girelim de açılmaz.
Çok kötü küflenmiş ya. Oo.
Çok ağır bir koku bence.
Evet. Acayip. Açabileceğim ya? Yok, açılmıyor. Evet. Bunlar ağır top atışlarına karşı dayanıklı yapılmıştı arkadaşlar. 100 yıl önce. Bunlar Trakya'nın bu birçok bölgesinde görebilirsiniz bunları. Ama bu içerisi şuradan görünüyor da ama ışık lazım.
Görünüyor mu içerisi?
Işık lazım. Işık. Senin telefon yanında mı?
Ben de çantada.
Burada mı?
Hı hı.
Ver bana. Şöyle bir kapısı var. Şöyle bir giriş tarafı var. İçeride bir hava akımı var da. Ne olacak mı? Sen ışığı tut. Burada numaralandırmışlar.
Telefonu çekmiyor burada.
38 546. Bak bakayım içeri ışığı. Aynı anda tutalım. Görünüyor mu? Ver bakayım bana.
Hayır.
Ne oldu?
Bu boyası çıkıyor bunun ya.
Küf küf.
Hayır, yağlı bir şey.
Ha, bu yağlamışlar bunu.
Evet.
Bakayım içeride bir şey.
Açılsın diye bence yağladılar.
Vallahi içeride bir şey. Çıkın gözetlemenin şeyi gözüküyor. Evet, ucu gözüküyor oradan da kapalı şu an. Devam et bakalım. Biraz daha zorluyor. Yok abi yok, açılmıyor ve çok ağır bir kapı. Keşke açsaydı, açabilseydik ya. Şöyle bir çıkayım. Üstüne. Dur gideceğim şimdi de. Şuradan bir görüntüyü alayım. Nasıl bir yer içindeyiz. Şuradan belki görebilirim içerisini. Onu bir göstereyim diyeceğim de. Evet. Şuradan gözetleme deliği var. Sonra buraya top yerleştiriliyordu. Bu bayağı bir bildiğiniz gibi böyle dökme demirden yapılmış gibi bir şey bu. Vay be. Ama giremedik. Şimdi devam edelim. Hızlı bir şekilde bir yürüyüş. Ya açılır aslında o da. Tek başıma açamadım.
Çok kötü yağlamışlar.
Evet. Düşmeyelim de.
Ver bana telefonu.
Buyurun.
Evet. Çok ilginç. Aa baksana şurada. Karargah gibi bir şey yapmışlar. Gel bak gel. Aa yılan var. Ana gel gel ver yılan.
Yılan hayır.
Ver ver ver.
Aa.
Ver ben göster. Yılan mı bu?
Nerede?
Şey mi?
Yukarıdan soru. Bak.
Kertenkele de deniyor buna ama ne deniyor? Hemen size bir göstereyim. Bakın yılan.
Nerede?
Şurada.
Aa, su şeysi mi acaba o?
Şu an deliğine...
Aa hayır, yılan bak bak giriyor yuvasına.
Yılan mı o? Evet. Ana ilk defa da bunu da görüyor.
Yılan mı oluklu kertenkele mi?
Oluklu kertenkele dedi. Geldi aklıma ama.
Yılan o kadar parlar mı acaba?
Ne bileyim işte ben onu bilemedim.
Kaldı dışarıda hayvan.
Giremedik.
Ben de kocaman sandım. Böyle çok büyük sandım. Gene de büyük orada ama.
Evet şu an çıkmaya çalışıyor bak bak.
Hayır, giriyor.
Bak çıkıyor.
Aa, çıkacak. Dur.
Tam giremedi o.
O zaman sessizce bekleyelim.
Dur bakalım. Allah Allah.
Ya başka da tutmasın da bize.
Evet.
Neyse biz o siperlerin içine girelim.
Ben gördüğümde kafasını kaldırmıştı böyle duruyordu. Ama bu oluklu ne demiştin sen?
Oluklu kertenkele mi acaba?
Oluklu kertenkele de olabilir. Bilmiyorum, bilenler yazsın.
Ya da oluklu kertenkelenin böyle yuvası mı var? Tam sessizce bekleyelim, belki biz konuşuruz diye çıkalım.
Hiç bilmiyorum. Tamam. İlk defa da böyle bir neyse artık kertenkele mi yılan mı ne deliğine girerken görüyorum. Biliyor musun? Evet.
Kuyruğun kaldı dışarıda, yürü.
Gidiyor gidiyor. Anasını.
Artık tabii
Hı?
yerin altında uyku zamanları onların bence.
Kış uykusuna mı yatıyorlar?
Hani herhalde.
Daha yatmamış bu. Bu kadar zor giriyorsa nasıl çıkıyor oradan o?
Yetiyor işte artık komple.
Evet gitti.
Değişti artık.
Onun orada bir oda gibi bir yeri vardır o zaman.
Yuvası içeride.
Aa evet girdi.
Bak gitti.
Evet. Bunu rahat huzurlu bir şekilde bırakalım yuvasında. Burası da değişik bir yapılanma. Arkadaşlar. Şöyle bir yürüyüş yolu.
Tamam. Komple gitti artık o.
Evet gitti. İyi gördüm he. Bir de saldırdığını düşünsene.
Ay bir de biz içindeyken burada ısırdı.
Buralar arkadaşlar tehlikeli. Yazın özellikle daha tehlikeli yerler buralar ama aklıma da geldi açıkçası. Böyle bir görürüm belki dedi bir yılan denk gelir. Çünkü çok şeyde dolaşıyoruz ya. Biz de az değiliz yani. Olmayacak yerlere girip çıkıyoruz. Yani böyle gördüğüm sürekli. Ya sizlere açıkçası bir şeyleri göstermek istiyorum. Hep böyle gelemeyen arkadaşlar için. Bölgeye gelemeyen arkadaşlarımıza Bu yerlerde ne var ne yok. Nasıl yerler buralar? Belki Türkiye'nin öbür ucundan, belki Avrupa'dan izleyen arkadaşlar da var. Onları da görüyor. Gelemeyenlere buraları göstermek amacımız hep. Bazen de böyle tehlikeleri oluyor açıkçası. Bu benim ikinci, üçüncü gördüğüm yılan. Bir keresinde gene görmüştük. Kaçtık o zaman tabii çünkü bayağı <laughs> büyük bir yılandı. Sarı böyle bir yılandı. O zaman da hava da sıcaktı ama. Bu ikinci oldu. İnelim mi sahile doğru? Şöyle bir devam edelim bakalım. Tekrar gezimize. Sphinx bölgesinden şu an Anzak bölgesinde yol üzerinden devam ediyoruz gezimize. Şuraya girseydik iyi olacaktı ya. Ya vardır bir yer. İçeride kim bilir neler görecektik. Çünkü orası daha kuytu bir yer, karanlık bir yer. Yani göz önünde yerde görüyorsak bir şeyleri
İşte o kapının ardından da yılanlar çıkabilir.
çıkabilir de. Bu bereket parladı. Ben bunu görmüyordum. Nasıl parladı böyle? Artık bunlar da ne kemiği bilmiyoruz ya.
Bence bu şu an yılan değil hayvan.
Evet. Ama her yer kemik olduğu için bazı ne olduğunu. Abi hep atıyorlar. Hep parfüm şişeleri. Onları bunu dolduruyor. Ya buralara gelin. Şu kötü görüntüyü görmektense, görmek istemiyorsunuz. Şu muhteşem doğayı bir görün ya. Şu muhteşem güzelliği bir görün. Bunun için bile olsa buralara gelinir. 25 Nisan sabahı tam şuradan, şu bölgeden, Arıburnu ve bu bölgeden Anzaklar çıkarma yapmışlardı. Ve tamamen şu sırtlara yerleşmişler. Tamamen bu bölgeye yerleşmişlerdi. Dediğim gibi zaten siperleri de bu. Bunlar Anzakların siperleri arkadaşlar. İlk çıkarma yaptıklarında Ian Hamilton onlara tek bir emir vermişti. Kazın, kazın, kazın demişti. Başka hiçbir şey yapmayın. Kazın demiş. Çünkü belki de size bir 30 santimlik, belki de 1 metrelik bir siper sizin hayatınızı kurtaracak diye emir vermişti askerlerine. İşte bu siperler o siperler arkadaşlar. Kumsaldan çıkar çıkmaz 5 metre sonra, 6 metre sonra derin siperler kazmaya başlamışlardı. Az önce gördüğünüz gibi. Gelemeyen arkadaşlar için bu videoları çekiyoruz dediğim gibi. Sizlerden de sadece beğeni, söylemek istediğiniz bir şey varsa, yorum yapmak istiyorsanız yorum, abone olun, bize destek olun. Sizlerden de sadece bunları istiyoruz. Biz elimize geldiğince bölgeye geliyoruz. İyisiyle kötüsüyle sizlere bazı videolar, bazı yayınlar yapmaya çalışıyorum. Şimdilik bu kadar. Tekrar yeni videoda görüşeceğiz. Devam ediyoruz biz gezmeye. Kendinize iyi bakın.